Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün kağıt uçakların part ikisini yapıyoruz. Yanımda kim var? Çağrı abim var. Kameramın like like istememiştim. Like atın demiştim. on beş bin like gelirse kaşlarımı oynatacağım. Atın.
Evet abi.
Abone de kaç like isteyeyim? beş, onu da beş bin atın. Başlıyoruz. Bu böyle. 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 Böyle daha düz yaparsanız daha iyi uçar. Ben bunu anneannemden öğrendim, babamdan öğrenmedim. Ve böyle yaptınız. Diğer şekilde değil tabii ki de. Bizimki birazcık çok büyük kağıt olduğu için zorlu yapmayacağız. Dikkatli yapmamız gerek daha iyi uçması için. Sonra da şöyle büyük kanatlar. Orada şöyle yine aynı duruma düştük galiba. Ah, nasıl yapıyorduk lan bu uçağı? Hı? Şöyle mi ne yapıyorduk lan? Nasıl yapıyorduk? Şöyle mi? <laughs> Şöyle mi yapıyorduk? Nasıl yapıyorduk? Ben unuttum uçağı yapmasını. Tekrar yapıyoruz. Şöyle. Nasıl yaptım ben az önce bu kanadı ya? Unuttum galiba birazcık. Şöyle. Evet. Evet.
Evet oldu.
Sonunda buldum. Sonunda buldum. Tabii ki de yardım almadım. Tek şey şey söyledim ben size. Anneannem öğretti. Büyük bu uçak oldu. Like atmayı unutmayın devamı gelmesi için. Zaten TikTok'ta başka bir uçak gördüm mü onu da yaparım. Nadir geliyor da. Ve kap kapanıyor. Görüşürüz. Bye bye. Kapat.